Her şey sağ olun şimdi, e işten, sağ ol dostlar. Mən İbrahim bugün görürsünüz ki, İsmail'e birlikte. Sağ olun dostlar. Bu vaxt son dostlar. Bildiniz ki, bu sefer kamera is, is İsa müəllimdir. Yani əsr kameraman demek için dostlar. Yani, abunelere tıklayın. 100, 100 bin abunelere sonra dostlar. Mənim başlayalım. Hə, sənle. Çok kim toxunmak istedim. Yok, çok ağır çok. Sen tıracaksın. Dostlar, ondan da. Ben at olsun dostlar. Kameram. Yok, yok. Yok, dok. E Yetti olsun onları. Onlar, onlar, onlar. Ay zor. Evet. olur. Nasıl? 1-0 geçe Geçe Aman gam be başta, başla Başla efendim Çö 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 çöl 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 çö çöl çöl İsmail son sözün ne olur? Son sözüm burada İnşallah. kovurum. Geç. Haydi let's go. Geç şey. Allah var. Oy. Geç yap. Tutup. <laughs> Hadi isi göre isine var hele. Gel şey isi cedir, isi gelir isi vardı ko. Yani yana... İsmail <laughs> ne yapıyor? Gel şey bu. Gel şey. Penalty. <laughs> Centre. Debrad. Debra. <laughs> Gözün Başta. Ha, buradan çeşmişim değil mi? Aga be. Ona vuruşlar biraz bir vurdu. Şutun yok da Oy, oy, oy. Ee, yani. Ne oldu be? Oy. Oy, oy. Rahat. Bu kabrı mı neyin? Şutun Ah neyse. Oy, oy, isi vurdu, isi tuttu, isi tuttu. İbrahim getti, vurdu, gol oldu. Neçe, neçe? 4-1. 4 daha. Ha. Başla. 4 2. <laughs> İsmail ne yapıyor? İsmail. Tile, tile Geç şöyle Al onu yanmış sessiz Ayağa koş Düz yere el 4-3 4-5 onlar ne ne diyesen. Okey şeyisi. Sprey aldı İsmail Ay. vurdu İsmail. İsmail vurdu, Ayşe. Ay, çok Ay. ağrıyor. Acı, dincelay. Yok, başla. Yok. Dincelay da la. Vurdun mu onu? Aa vurdun onu. Ayda. Zor ne? Atma ben satım. Başla. Başla. Asistele asist. Geçe. Ay. Şey. Ay. İbrahim vurdu ne solda çapma?

Cihan istemez buraya. Şu an Gol. 75 beş. Sı İbrahim bir abırtılık. Bir abırtılık. Bir abırtılık. Sekiz beş. İsmail. Geç şey sen. Şey. <laughs> hani. Yine vuracak

<laughs> oy, ne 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 ne? Saç ya ne Oy, oy. <laughs> dostlar. Neyse başla? <laughs> Dokuz <lete. gülüyor> Dokuz <yetti. gülüyor>

Odegard. <laughs> Başla. İsmi necə vururam mesa. 9 8 dostlar, çıxar başladı. Oy! Yürür, yürür ev uşağı. Çənlərə baxın dostlar, görsün nə işlə. Həm, elə. Assanir, çaşışsanə? E? Amma belədir. Yer seçmirəm mən qovuş. Oy! İsmail vuracaq mə? İsmail, İsmail qorxdu da, qorxdu. Başla. Telefonu mən də sifərləyəcəm. <laughs> Utdu nə <da, lada. gülüyor> də? Sə vurdu. Mənə bağışla, vur, qutar da.

Əzizlərin qorxur. Tamam ay. Bu şəhərdə sən vaxtı. Əziz boşadır. Vurmasan. Vurmalısan, Vurma iski. Buşa baxın dostlar. Yəni görürsüzsüz də, yəni belə də. Oy! <laughs> Alabilən qorxuramırsınız? Ayda. Tez oldu hey ay bu. Gel gel gel. Zerme. De burada. Bıraktı var <laughs> az. Bıraktı ne? Buram basan tamam. Al buram seni benzi. Tutuyor. <laughs> Oy! Oy! O de gördü. Açın! Baştaysın. Aaaa! Çok deriz. Özellikle olsaydı! Cool. Sonsuz bu de. Bu ciddi fok eder dostlar. Ama İsmail yok şu an orada. diye. Həfəngə gəldim, nəzər vurdum. Gətirəm mə, dosta deyəm fora verməm. Hə? Amma. Yox, sərdə. İsim. Şey. Dosta bucunu bu, bu gədamı İsmailə. O, maçın üçü İsmaildir. Sağın da çox zor idi. Sənə topu. Et. Ay, sən nə deyirsən? Top hədiyyədir. Xəbər. Axı salım. Bucunu ah, bu gəda, video like atıb.